Merhabalar. BAY.t Yazılım E-Devlet Çözümleri eğitim sunumumuza hoş geldiniz. Bu sunumda e-Dönüşüm hizmetlerinin programda nasıl kullanıldığı ve sağladığı konular hakkında bilgiler aktaracağım. E-Devlet Dönüşüm Hizmetleri, Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'nca hayata geçirilen e-Fatura, e-Arşiv, e-İrsaliye, e-Defter, e-Müstahsil makbuzu gibi dijital dönüşüm uygulamalarıdır. Biliyorsunuz ki bir Ocak iki bin yirmi tarihi sonrasında firmalara beş bin T L'yi aşan faturaların kağıt fatura yerine e-Arşiv fatura olarak kesilme zorunluluğu, iki bin on sekiz ve takip eden yıllarda yıllık geliri beş milyon T L'yi geçen firmaların bir Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar e-faturaya geçiş zorunluluğu sebebiyle işletmelerin e-dönüşüm konusunda çözüm arayışları arttı. E-Fatura kimler için zorunlu? E, maddeler halinde sıralayacak olursak, iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuz dönemlerine ait brüt satış hasılatı beş milyon T L ve üzeri olanlar, iki bin on sekiz dönemine ait brüt satış hasılatı on milyon T L ve üzeri olanlar, iki bin yirmi ya da mütakip dönemlerine ait brüt satış hasılatı beş milyon T L ve üzeri olanlar, Ö T V kanunu ekli, e, üçüncü sayılı listede mevcut olan mallara inşa, imal ve ithal edenler, altı bin beş yüz altmış üç sayılı kanunda tanımlanan hizmet aracıları, beş bin dokuz yüz elli yedi sayılı kanuna göre komisyoncu ya da tüccar olarak sebze meyve ticaretiyle uğraşanlar, e-İrsaliye uygulamasına geçmek zorunda olup e-Fatura uygulamasını kullanacak olanlar şeklinde sıralanabilir. Ülkemizde ticari hayatın daha hızlı ve güvenli hale gelmesinin en önemli adımlarından biri e-dönüşüm uygulamalarıdır. Bu uygulamalar sayesinde maliyet tasarrufu sağlanmış hem de kağıt tasarrufu ile milyonlarca ağaç kesilmekten kurtarılmıştır. Programda e-devlet çözümlerini kullanmanın avantajlarını kısaca sıralayacak olursak, maliyetleriniz azalır, faturalarınızın kaybolma riski yok olur, faturalarınızı daha hızlı hazırlayabilir, tahsilatlarınızı hızlandırabilirsiniz. Faturalarınız dijital ortamda arşivlenir. İstediğiniz zaman eski faturalarınıza rahatça erişim sağlayabilirsiniz. Fatura saklama iş yükü ve maliyetinden kurtarır. Muhasebe sisteminiz ile entegre çalışır. Müşteri ve satıcılarınızla mütabakat yapmanızı kolaylaştırır. E-dönüşüm uygulamalarına geçiş çok hızlıca yapılabilmektedir. Ee, başvuru sürecinin sonrasında programda uygulanma şekli oldukça kolaydır. Bu hizmetleri kiralama ya da satın alarak tarafımızdan temin edebilirsiniz. Programda nasıl kullanacağı ile ilgili detayları inceleyelim.
İlgili parametre ayarları yapıldıktan sonra programımızda fatura düzenlediğimizde vergi kimlik numarasından gerekli kontrolleri sağlayarak e-Fatura ya da e-Arşiv yönetimine düzenlenmesiyle ilgili otomatik kontrolü sağlamaktadır. E, ilgili yönetim ekranına gönderilmek üzere faturayı yönlendirmektedir. Düzenlemiş olduğumuz fatura gönderme işlemlerine gelir. İlgili fatura işaretlenerek gönder diyerek entegratöre ulaşmasını sağlayabiliriz. Gönderilmiş olan fatura üzerinde sağ tuş seçenekleriyle düzenlemek istediğimiz işlemleri anlaşılır bir şekilde kolaylıkla yapabiliriz. Farklı kaydedip faturanın görselini ekranımıza alabiliriz ya da ilgili fişin hareket fişini gösterebiliriz. Portalda düzenleyebildiğimiz faturadan farkı, programımızla entegre şekilde fatura kesilmesi, faturanızı önce muhasebe programına işleyip sonradan portalda düzenlemenin vereceği manuel iş yükü ile harcanan zaman kaybı veya personel hatalı kayıtların karşılaşma riskinizi minimize etmesidir. BAY.t programımız içerisinden fatura keserken e, otomatik sorgulama sayesinde e-fatura mükellefi olan bir müşteriye e-Arşiv fatura ya da e, matbu fatura keserek belirlenmiş cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalmayacaksınız. Gelen faturalarımız e-Fatura yönetim ekranını açtığımızda otomatik olarak sorgulanacaktır ve ekranımıza düşecektir. Gelen faturanın program kaydını sağ tuş kayıtlı fatura ile eşleştir ya da yeni fatura oluştur şeklinde düzenleyebiliriz. Tarafımızdan temin ettiğiniz kontürler bir sonraki yıla otomatik olarak devredilmektedir. Programımızda kendi iş ihtiyaçlarınıza uygun ticari program paketinizi oluşturabilirsiniz. E-Fatura ya da e-Arşiv faturalarınızı mobil ya da online, internetin olmadığı durumlarda e, offline olarak her yerde oluşturabilirsiniz. Mobil uygulamamız için Google Play ve App Store mağazalarından kolaylıkla temin edebilirsiniz. Mobil ekranımızda nasıl uygulandığını kısaca izleyelim. Mobil ekranımızda ilgili modülü seçtikten sonra faturalarınızı kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Kısaca e-Dönüşüm programımızı nasıl uygulandığını inceledik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim.